Olanları tanıtalım. Şöyle, şu anda sistem jeneratörde. Şu anda jeneratörün aktif olduğunu düşünelim. Şebekeden enerji gelmiyor, jeneratörden geliyor. Eğer şebekeyi açarsam, şebekeden enerji gelirse benim belirlediğim zaman diliminde otomatikman ilk önce şebekeyi açıyor ve jeneratörü açıyor, şebekeyi de kapıyor. Oldu ki herhangi bir durumda şebeke gitti. Yine belirlediğim zaman aralığında bu sefer işlemin tam tersini yapıyor. Burada zaman yüksek tutulmuş. Arkadaşlar zamanı öyle bir ayarlama yapmış.
15 saniye az önce
Böyle bir durumda da ilk önce şebekeyi açıyor ve de kapıyor.
jeneratör
Evet, kuruyor. Jeneratörü de kurmuş oluyor. Bunun başka avantajları ne? Sadece şebekenin gittiğini değil, aynı zamanda belirlediğim limitler arasında çalışmasını da takip ediyor.
zaman
Buradan demek istediğim şey şu: 220 volt ya da 380 voltun üzerinde bir voltaj yakaladığı zaman istersen ben şu cihaza şunu söyleyebiliyorum. Sen jeneratöre geç. Ya da voltaj düşüklüğünde cihazımı korumak için aynı şeyi söyleyebiliyorum.
dalgalanmayı engelleme amaçlı.
Aynen öyle. Bunun haricinde üzerindeki giriş ve çıkışlardan yangın durumunu cihazı pasif hale getirebiliyorum, açabiliyorum. Ya da şunu yapabiliyorum. <clears throat> Bu üzerinden fazları kontrol edebiliyorum. Dışarıya feedback alabiliyorum. Ek olarak otomatik manuel çalışma modu var. İstersen ben cihazı otomatiğe alıp şebekelerin durumuna göre kontrol edebiliyorum. İstersem de manuele alıp buradan ok tuşlarıyla kontrol edebiliyorum. Buna ek olarak enerji gitti diyelim. Herhangi bir şebeke ya da jeneratör elektriğe gitti. Bu arada cihaz beslemesini paralel alır.
Evet.
Yani herhangi bir durumda şebeke yoksa jeneratörden, jeneratör yoksa şebekeden alır. Buna ek olarak oldu ki dediğim gibi elektrik gitti. O zaman da şuradaki kaydırmayla el kumanda haline getiriyoruz.
Manuel.
Evet, buradan kol vasıtasıyla konum değiştirebiliyoruz. Bunun avantajı ne? 16 amperden 1600 ampere kadar böyle bir şeyle çözüm sağlayabiliyoruz. Bunu sağladığımız zaman da fiyat avantajı ciddi şekilde artıyor. Bunun üzerinde, yani 1600 amperin üzerine çıktığımız zaman da bu sefer motorumuzun mekanizmasını değiştiriyoruz. Yani bunun gücü yetersiz olduğu için şu arkamızda gördüğümüz sisteme geçiyoruz. Bu hem senkronizasyonda destek oluyor hem de 1600 amperin üzerine çıktığımız sistemlerde bize avantaj sağlıyor.
Bu kadar diyoruz.
Yeterli.